Şimdi aynı işlemleri arkadaşlar ee, ne yapalım? Dogecoin ve Litecoin için yapalım. Şurada coin controller yazdık ama bunun adını değiştirsek miydi ya? Değiştirdiğimiz zaman bakalım bir sorun yaşar mıyız? Refactor diyelim. Diyelim ki coin controller değil de Bitcoin controller diyelim arkadaşlar. Refactor varsa değiştir diyorum. OK diyorum. Bir bakalım web P H P'de Bitcoin controller değiştirmiş. Sayfamızı bir refactor dediğim zaman arkadaşlar gerekli olan bütün yerlerde değiştirmesi gerekiyor ki değiştirmiş. Hatta bunun için şöyle yapalım. P H P config P H P artisan pardon artisan config clear dersem ve hem config ön belleğini temizlemiş olur. P H P artisan view clear dersem clear dersem onu da temizler. Cache'leri de temizle diyelim. Cache clear diyelim. Tamam. Gayet sağlıklı çalışıyor. Şimdi P H P artisan make controller diyelim. Litecoin controller. Aynı işlemi Dogecoin controller için yapalım. Dogecoin controller dedim. Kontroller dosyalarım oluştu arkadaşlar. Geldi buraya. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Aynı işlemleri Blade'e geleceğim. Şurada link yapmıştık ya. Bu linki şöyle yapalım. Gelelim buraya ve buraya yapıştır diyelim. Bunun adını Litecoin, bunun adını Dogecoin olarak değiştir dedim. Şimdi bir de bunların rotalarını oluşturacağız arkadaşlar. Rotalarını yine kopyalayalım şöyle. Bitcoin değil, Litecoin. Yani ben pratik olsun diye kopyala yapıştır yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dogecoin diyorum. Burada Bitcoin controller değil, Litecoin kontrolleri seçiyorum. Burada da Litecoin kontrolleri seçiyorum. Pardon, Dogecoin, özür dilerim. Şimdi bunların isimlerini değiştirelim. Buna diyelim ki Litecoin index'e git. Buna diyelim ki Dogecoin index'e git. İsimlerini de verelim. Litecoin. Çünkü bu isimler arkadaşlar biliyorsunuz şeyde kartta title olarak görünecek. Dogecoin diyelim. Tamam, çok güzel. Şimdi Bitcoin Controller içerisindeki şunu kopyalayalım. Yine gelelim.
E, Litecoin ve Dogecoin içerisine de yapıştıralım. Buna da buna diyelim ki Litecoin. Buna Dogecoin nerede? Dogecoin'e gelelim. Buna da Dogecoin diyelim arkadaşlar. Dogecoin. Şimdi bunda e, Litecoin'de Litecoin Blade'ini çevirelim. Döndürelim. Dogecoin'de de Dogecoin diyelim. Yaptığımız başka bir işlem yok. Resource'a gelelim. Bitcoin Blade'i kopyalıyorum kontrol C ile ve kontrol V ile yapıştırıyorum. Bunun adını diyorum ki e, Litecoin yap. Litecoin geldi. Bitcoin'i tekrar kopyalayalım, yapıştıralım ve buna da diyelim ki Dogecoin yap. Şimdi burada ufak değişikliklerimizi yapalım. Ne yazıyor? Bitcoin. Biz neredeyiz? Dogecoin dosyasındayız. Blade'indeyiz. Dogecoin adresi diyelim. Litecoin'e de gelelim. Litecoin adresi diyelim. Sonra test edelim bakalım hatamız var mı? F beş dedim. Sayfayı yeniledim. Şuraya geldim. Bitcoin, Litecoin'e tıkladım. Bakın Litecoin cüzdan, Litecoin adresi. Dogecoin'e geldim. Bunları bilerek ayrı yapıyorum ki kafa karıştırıcı olmasın. Önce biz Bitcoin üzerinden gideceğiz. Şunları kapatalım artık Litecoin. Bunlar böyle kalsın. Bunlarla bizim uzun bir süre işimiz olmayabilir. Kesin bir şey söylemiyorum. Şimdi burada biz adresimizi göreceğiz. Ana sayfaya bir tıklayalım. Ana sayfamız burası. Ana sayfamıza da görünüm olsun diye şurayı değiştirelim. Diyelim ki e, cüzdan yönetim yönetim paneli. Şurayı da değiştirelim. Diyelim ki cüzdanlarınızı bu panelden yönetebilirsiniz. Tamam, burada yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Belki bakiye gösteririz. Yani bilmiyorum, gerekirse e, gerekli işlemleri yaparız. Şu SatoshiTURK yazan kullanıcı adımız yazıyor ya burada. Oraya da şöyle yapalım. Gelelim. E, username'imiz neredeymiş bizim, bir bakalım hemen. Bir bakalım name, daha doğrusu name olarak arattıralım. Şurada yazıyor. Buraya da diyelim ki cüzdanım diyelim. Tamam, cüzdanım tıkladığımız zaman geldi. Yani orada username veya name göstermeye gerek yok bence arkadaşlar. Şurada da bakiyeyi gösterebiliriz ya da yanına yanına yapalım. Gelelim, elimiz böyle alışmışken de hemen şuraya gelelim. A diyelim. Dur ve oluşturalım. Buraya gelelim, class nav item diyelim. Link olarak gösterecek. sıfır nokta şöyle yapalım ya.
Number format diyelim. Aslında bunun farklı bir yol olayı vardı. Daha paketi kurmadığımız için göstermiyorum arkadaşlar. Bir sekiz haneli olarak gösterdiğim. Tamam. Ee, çirkin gibi. Bakalım bunu text info diyelim. Nasıl olacak? Veya text warning diyelim. Böyle biraz daha iyi gibi. Evet. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.